Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle söz öbekleri konusunu işleyeceğiz. Söz öbekleri konusu deyimler, atasözleri, vecizeler ve sözcüklerde anlam olayları konularını içermekte. İsterseniz dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, herhangi bir olayı, bir durumu, bir kavramı daha etkileyici bir şekilde anlatabilmek için en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman gerçek anlamından uzaklaşıp kendine özgü anlam kazanan kelime gruplarına bildiğiniz gibi deyim adını veriyoruz. Deyimler genellikle gerçek anlamından az çok ayrı, ilgi çekici bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbekleridir arkadaşlar. Deyimler hem yazılarımıza hem de konuşmalarımıza derinlik katar, anlattıklarımızı ilgi çekici hale getirir. Sevgili arkadaşlar, günlük hayatımızda yazdığımız herhangi bir metinde ya da konuşmalarımızda kullandığımız bir deyimin gerek yazılarımıza gerekse konuşmalarımıza ciddi anlamda derinlik kattığını ve yazılarımızın ve anlatmaya çalıştığımız ya da anlattıklarımızı çok daha ilgi çekici hale getirdiğini görürüz. Arkadaşlar, birkaç cümleyle anlatabileceğimiz bir durumu böylece 2-3 sözcükten oluşan bir deyimle de anlatabilmiş oluruz. Kısa ve özlü bir anlatımda sağlamış oluyoruz böylece arkadaşlar. Görseldeki deyim üzerinden gidelim. Hepinizin bildiği bir deyim bu arkadaşlar. İpe un sermek, kendisinden beklenen, istenen bir işi yapmamak için bazı engeller çıkarmak, gerçekleşmesi mümkün olmayan şartlar ileri sürmek anlamında kullanılan deyimimiz bildiğiniz gibi ipe un sermek. Gerek yazılarınızda gerek günlük konuşmalarınızda bu ve bunun gibi benzer deyimleri kullanıyoruz. Bu da beraberinde yazdıklarımızın ya da konuşmalarımızın daha ilgi çekici hale gelmesini sağlıyor arkadaşlar. Deyimlerin özellikleriyle devam edelim. Deyimler kalıplaşmış sözcüklerdir sevgili arkadaşlar. Deyimlerde bulunan sözcüklerin yerine eş anlamlıları bile getirilemez. Sözcüklerin yerleri de keza aynı şekilde değiştirilemez arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanımda zaten anlatım bozukluğuna neden olur. Bu açıklamanın ardından bu açıklamayı destekleyen örneğimizle devam edelim. Suratından düşen bin parça ve yüzünden düşen bin parça örnekleri. Sevgili arkadaşlar, deyimin doğru kullanımı yüzünden düşen bin parça. Yüzünden kelimesinin yerine kullandığımız suratından kelimesi deyimin yanlış kullanımına neden oluyor. Sevgili arkadaşlar, deyimler şahsa ve zamana göre çekimlenebilir. Ödevimi yapınca öğretmenin gözüne girdim örneğinde şahıs birinci tekil şahıs yani ben olarak kullanılırken ikinci örneğimizde ödevimizi yapınca öğretmenin gözüne girdik örneğinde ise şahıs olarak biz yani birinci çoğul şahıs kullanıldığını görüyoruz. Bu da deyimlerin şahsa ve zamana göre çekimlenebileceğini gösteriyor.
Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır arkadaşlar. Kök söktürmek deyimi bir bitkinin kökünü çıkarttırmak değil, güçlük çıkarmak, uğraştırmak anlamına gelmektedir. Yine aynı şekilde günlük hayatımızda çok kullandığımız ya da duyduğumuz bir deyim, hapı yutmak deyimi ilaç içmek anlamında değil, kötü duruma düşmek anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Ya da buz üstüne yazı yazmak, etkisi çok az süren bir iş yapmak anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla deyimler genellikle mecaz anlamlıdır diyoruz. Arkadaşlar bazı deyimlerin gerçek anlamları da vardır. Örnekte gördüğünüz gibi sır saklamak, sırrı açıklamamak, el sürmemek de dokunmamak, değmemek. Deyimler bir kavramı ya da bir durumu anlatmak için kullanılır arkadaşlar. Ders verme amacı taşımaz. Zaten bu özelliğiyle de atasözlerinden ayrılıyor. Örneğin burun kıvırmak deyimi beğenmeyip küçümsemek anlamına gelmektedir. Herhangi bir ders vermek gibi amacı söz konusu değildir. Görseldeki deyimden gidelim arkadaşlar. Gözü hiçbir şey görmemek, kendini çok önem verdiği bir şeye bağlayıp başka hiçbir şeyle ilgilenmemek anlamına geliyor. Bu noktada da özellikle son yıllarda yeni nesil çocukların, hatta gençler için de aynısı söz konusu. Sosyal medya ve bilgi oyunları ya da akıllı telefon ya da benzer uygulamalara sahip tabletlere bir bağımlılık olduğunu görüyoruz. Bu da beraberinde psikolojik sorunları beraberinde getiriyor arkadaşlar. Sizden ricam teknolojiyi kullanmayın demiyorum fakat gözü hiçbir şeyi görmeyecek, gözünüz hiçbir şey görmeyecek şekilde kullanmayın. Lütfen sık sık kafanızı kaldırıp çevrenizle ilgilenin, ne olup bittiğine dikkat edin arkadaşlar. Yoksa gözü hiçbir şey görmemek deyimi sosyal medya ve bilgisayar oyunları ya da telefon ya da benzer uygulamalara bağlılığınız yüzünden çok daha öne çıkan bir deyim olacak gibi duruyor. Arkadaşlar deyimler sözcük grubu ya da cümle şeklinde de bulunabilir. Örneğin ağzı kulaklarına varmak deyiminde bir sözcük, iğne atsan yere düşmez deyiminde de cümle oluşturduğunu görüyoruz. Keza içi içine sığmamak deyiminde bir sözcük grubu oluşturmakta, ne tadı var ne tuzu deyiminde de bir cümle oluşturmaktadır. Gelelim atasözlerine arkadaşlar. Uzun gözlem ve deneyimler sonucu oluşmuş bilgi ve öğüt veren kalıplaşmış sözlere atasözü diyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi söyleyeni belli olmayan, uzun deneme ve gözlemlere dayanarak söylenmiş ve halka mal olmuş öğüt verici nitelikteki sözlere Atasözü diyoruz arkadaşlar. Atasözlerinin özellikleri bildiğiniz gibi söyleyeni belli değildir. Halkın ortak malıdır. Sevgili arkadaşlar, atasözleri söyleyeni belli olmadığı için anonim özellik taşır. Sözlü kültür edebiyatında, sözlü edebiyatta nesilden nesile, ağızdan ağıza aktarılaraktan yüzyıllar boyunca varlığını korumuştur ve söyleyeni de belli olmadığı için bu süreçte halkın ortak malı olmuştur. Arkadaşlar, atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Bu nedenle atasözünü oluşturan sözcüklerin yerine başka sözcükler getiremeyiz. Sözcüklerin sıralanışında da herhangi bir değişiklik yapamayız. Örneğin damlaya damlaya göl olur atasözünde bulunan göl sözcüğünün yerine havuz sözcüğünü kullanamayız arkadaşlar. Sözcüklerin yerlerini değiştirip göl damlaya damlaya olur da diyemiyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Bu hakim olduğunuz bir özellik arkadaşlar. Yine aynı şekilde atasözlerin hepsi tamamlanmış bir yargı bildirmektedir. Bu nedenle atasözleri cümle değeri taşır arkadaşlar. Arkadaşlar, atasözlerinin birçoğunda mecazlı bir söyleyiş söz konusudur. Terzi kendi söküğünü dikemez atasözü insanlar başkalarına yaptıkları hizmetleri kendilerine yapamazlar anlamı vardır. Bu atasözünün terziyle ya da sökükle herhangi bir ilgisi söz konusu değildir. Atasözleri çok az da olsa gerçek anlam taşır arkadaşlar. Yani çok az da olsa gerçek anlam taşıyan atasözleri de bulunmaktadır. Dost ile ye iç, alışveriş etme ya da bugünün işini yarını bırakma atasözleri bu özelliği en iyi açıklayan atasözleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar, atasözlerinin bazıları aynı veya yakın anlamlıdır. Buradan çok fazla soru geliyor. Bir atasözü veriyor. Aşağıdakilerden hangisi bu atasözüne en yakın ya da değildir gibisinden sorularla karşılaşabilirsiniz. Örnekler üzerinden gidelim yine aynı şekilde. Mum dibine ışık vermez. Bu atasözüne yakın olarak terzi kendi söküğünü dikemez atasözünü görüyoruz. Körle yatan şaşı kalkar atasözüne en yakın olarak üzüm üzüme baka baka kararır ya da isin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar atasözlerini görebiliriz. Arkadaşlar, körle yatan şaşı kalkar çok bildiğiniz, aşina olduğunuz atasözlerinden biri. Bildiğiniz gibi kötü birisiyle arkadaşlık eden birisi, kötü birisiyle düşüp kalkan insan çok geçmeden onun kötü huylarını da benimser bildiğiniz gibi. Kötü huy ve düşük ahlak sarıcı bir hastalık gibidir. Yakınında bulunan kişiye mutlaka bulaşır. Yine aynı şekilde körle yatan şaşı kalkar, üzüm üzüme baka baka kararır atasözlerine yakın anlamlı olarak kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan atasözünü örnek verebiliriz. Ya da bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim de olabilir. Sizin çok aşina olduğunuzu düşünmediğim ama annelerinizin, babalarınızın, büyüklerinizin mutlaka duyduğu ve bildiğini düşündüğüm bir atasözü de körle yatan şaşı kalkar atasözüne çok yakın arkadaşlar. Şöyle derler: baz bazla, kaz kazla, kel tavuk topal horozla derler. Bu atasözü de Körle yatan şaşı kalkar, üzüm üzüme baka baka kararır ya da isin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar atasözleriyle yakın anlam içermektedir arkadaşlar. Arkadaşlar atasözlerinin bazıları zıt anlamlıdır. Bu noktada da sorularla karşılaşıyorsunuz. Dikkat edelim lütfen. Fazla mal göz çıkarmaz atasözünün zıt anlamlısı azıcık aşım, kaygısız başım. Yine aynı şekilde iyilik eden iyilik bulur atasözünün zıt anlamlısı da iyilikten maraz doğar atasözleri arkadaşlar. Atasözleri ve deyimlerin ortak özellikleri deyince arkadaşlar çok eski zamanlardan günümüze ulaştıkları için kimin tarafından söylendikleri belli değildir. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Vecizelerin kim tarafından düzeltiyorum affedersiniz. Deyimlerin kim tarafından söylendiği bellidir. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Kısa ve özlü sözlerdir. Yani az sözcükle çok şey anlatırlar. Kalıplaşmış sözlerdir. Herhangi bir değişikliğe uğramazlar ve genellikle mecaz anlam taşırlar. Atasözleriyle deyimler arasındaki farklar ise şöyle arkadaşlar. Atasözleri cümle şeklindeyken deyimler çoğunlukla söz grubu şeklindedir. Az önce deyimler konusunun özelliklerinde bahsetmiştim. Cümle şeklinde olan deyimler de var. Örneğin işleyen demir ışıldar atasözünün burada cümle şeklinde kullanıldığını, iki yakası bir araya gelmemek deyiminin de söz grubu oluşturduğunu görüyoruz. Görseldeki atasözüne bakalım. At sahibine göre kişner atasözünün zaten ne anlama geldiğini biliyoruz. Atasözleri tüm zamanlar için ve herkes için geçerlidir arkadaşlar. Deyimler ise anlık durumlar için ve sözü söyleyen kişi ya da kişiler için söz konusudur. Örneğin öfkeyle kalkan zararla oturur sözü her daim ve herkes için geçerli olduğu için bir atasözüdür. Kulak kabartmak sözü ise anlık bir durumu ifade ettiği için, bildirdiği için bir deyimdir sevgili arkadaşlar. Atasözleri topluma öğüt verirken deyimler sadece içinde bulunan durumları bildirir arkadaşlar. Yani deyimlerin ders verme özelliği söz konusu değildir. Çobansız koyunu kurt kapar sözü ders verdiği için bir atasözü niteliğindedir ve atasözüdür arkadaşlar. Burnu havada olmak sözü ise öğüt verme amacı taşımaz ve bu nedenle burnu havada olmak sözü bir deyimdir arkadaşlar. Gelelim özdeyişler ve vecizeler sevgili arkadaşlar. Bir düşünceyi kısa ve özlü şekilde anlatan bir veya birkaç cümleden oluşan sözlere vecize ya da özdeyiş diyoruz. Örnekler üzerinden gidelim yine. En büyük cezaevi cahil bir insanın kafasının içidir diyor arkadaşlar. Dünya edebiyatının ve Fransız edebiyatının en ünlü sanatçılarından, deneme türünün dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi Montaigne tarafından söylenmiş bir söz bu arkadaşlar.
Bir vecize. Yine aynı şekilde yiğit olan sırrını kimseye demez, kötü kalbindekini dile getirir. Bildiğiniz gibi 17. yüzyıl aşık edebiyatının en önemli temsilcilerinden Toroslar Çukurova bölgesinde yaşamış Karacaoğlan'a ait bir söz bu arkadaşlar. Ve görseldeki söze gelelim. Milletim beni istediği yerde yatırsın, yeter ki beni unutmasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bu sözde benim için çok değerli ve özel vecizelerden bir tanesi arkadaşlar. Özdeyişlerle atasözleri arasındaki farklar arkadaşlar. Özdeyişlerin atasözlerinden farkı söyleyeninin ya da yazanının belli olmamasıdır arkadaşlar. Özdeyişlerin söyleyeni, yazanı bellidir. Atasözleri ise kim tarafından söylendiği belli olmadığı için anonimdir arkadaşlar. Yani söyleyeni belli değildir ve bu özelliğinden dolayı da halka mal olmuştur. Özdeyişlerde tıpkı atasözleri gibi yaşanan olaylardan, gözlemlerden ve deneyimlerden çıkarılan sonuçlara, derslere dayanır arkadaşlar. Atasözleri, deyimler ve vecizeler konumuzu bitirdik. Şimdi sevgili arkadaşlar, yansıma sözcükler konusuna başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi doğadaki cansız varlıkların, hayvanların, makinelerin çıkardığı seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklere yansıma diyoruz sevgili arkadaşlar. İnsanlara özgü yansıma sözcükler, cansız varlıklara ait yansıma sözcükler, makine ve araçlara ait yansıma sözcükler var biliyorsunuz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Hapşu, hapşırık, hapşırmak, horultu, horlamak. Bunlar insana özgü yansıma sözcükler arkadaşlar. Şırıl, şırıltı, hışır, hışırtı, gıcır, gıcırtı, çatır, çatırdı. Bunlar cansız varlıklara ait yansıma sözcükler olurken pat, patlamak, vın, vınlamak, zır, zırıltı gibi sözcüklerinde makine ve araçlara ait yansıma sözcükler olduğunu görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, yansıma sözcükler ikileme görevinde kullanılabilir. Örneklerde olduğu gibi tıkır tıkır, çıt çıt, şırıl şırıl, fokur fokur. Yine aynı şekilde yansıma sözcükler mecaz anlama gelecek şekilde kullanıldıklarında yansıma anlamı ortadan kalkabilir. Örneğin toplantıda bir ara sıkıntıdan patlayacak gibi oldum ve öğrenci fiilimsileri tahtada çatır çatır anlattı. Burada yansıma sözcüklerin mecaz anlama gelecek şekilde kullanıldıklarından dolayı yansıma anlamlarının ortadan kalktığını görüyoruz. Arkadaşlar, yansıma sözcükler ad, sıfat, zarf ve fiil gibi çeşitli türlerde kullanılabilir. Ayrıca cümlenin herhangi bir öğesinde de yer alabilir. Yansıma isim arkadaşlar, birden onu bir hıçkırık tuttu mesela. Yansıma sıfat, kıtır krakerleri yemeye bayılırım. Yansıma eylem, kapının menteşeleri gıcır diyor. Yansıma zarf, dere şırıl şırıl akıyor örneklerinde olduğu gibi.
Arkadaşlar ikilemeler konusuna geliyorum. İkilemeler anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük grubudur. Bildiğiniz gibi ikilemeler farklı şekillerde oluşturulabiliyor. Aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşan ikilemeler koşa koşa, ağır ağır, iri iri. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler arkadaşlar akıllı uslu, güçlü kuvvetli, kılık kıyafet. Zıt anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler ileri geri, az çok, bata çıka, büyük küçük. Bu tür sorularla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Burada da eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimelere de hakimiyetimizin iyi olması gerekiyor. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler arkadaşlar. Eski püskü, yarım yamalak, çer çöp, eğri büğrü örneklerinde olduğu gibi. Her ikisi de anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler de var. Ivır zıvır, eften püften, mırın kırın örneklerinde olduğu gibi. Yansımaların tekrarıyla oluşan ikilemeler de var arkadaşlar. Çat pat, kıs kıs, patır kütür, horul horul ya da şırıl şırıl örneklerinde olduğu gibi. Yine aynı şekilde isim tamlaması şeklindeki ikilemeler de var arkadaşlar. Suyunun suyu, güzeller güzeli örneklerinde olduğu gibi. Durum eki alarak oluşan ikilemeler var arkadaşlar. Baş başa, baştan başa, biz bize, dişe diş, günden güne. Baş başa ikilemesinde gördüğünüz gibi ismin e hali yani yönelme halekinin olduğunu, günden güne de yine aynı şekilde den uzaklaşma ve e yönelme ekleriyle yapılan ikilemeler olduğunu görüyoruz. M harfi eklenerek oluşturulan ikilemeler arkadaşlar ev mev, şaka maka, kitap mitap, işmiş, ders mers şeklinde karşımıza çıkar. Lütfen dikkat edelim bunlara. Arkadaşlar ikilemelerle tekrarlar birbirinden farklıdır. Tekrarlarda araya virgül girer. Fakat ikilemelerin arasına hiçbir noktalama işareti gelmez. Akşam, akşam, yine akşam. Burada tekrar olduğu için arkadaşlar burada virgül var. Fakat akşam akşam nereden çıktı bu maç dediğimizde buradaki akşam akşam kelimelerinin bir ikileme oluşturduğunu görüyoruz. Bu nedenle buraya noktalama işareti, herhangi bir noktalama işareti kullanamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte evde kalmaya dikkat edelim. Fakat evde kalmamız hareketsiz kalmamız anlamına gelmiyor. Çünkü Hareketsiz yaşam beraberinde ilerleyen yaşlarınızda size sıkıntı da çıkaracaktır. Keza hareketsiz yaşam ve sporla ilgilenmeyen insanların çok genç yaşlarda çok ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaştığını biliyoruz. Yine aynı şekilde okul açılana kadarki süreçte eğitmen arkadaşlarımla ve idarecilerimizle lütfen bağlantıyı koparmayın. Gerek sorularınız gerek konu anlatımlarınız noktasında takıldığınız yerlerde lütfen irtibatta kalalım. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.